İkinci alışveriş videomla karşınızdayım. Hemen başta bir tane hediye gelmiş ürünü göstereyim. Şöyle güzel bir makyaj çantası diyordum. Bu kadar büyük makyaj çantasına ihtiyacım var çünkü. Şöyle güzel bir plaj çantası. Let the Sunshine In yazıyor. Garnier'in sanırım bu alışverişlerinizde de alabileceğiniz bir çanta. Tam bilmiyorum ama gördüm. Gratislerde gördüm. Bana gelen iki ürün var. Bu daha evvel kullandığım ve sevdiğim bir ürün. 50 faktörlü Garnier'in Ambre Solaire güneş koruması. Bu da bronzlaştırıcı yağ. Ben normalde bronzlaştırıcı yağ kullanmıyorum. Yani yanmaktan pek hoşlanmıyorum. Bunu da normalde kullanıyorum fakat doktorum D vitamini eksikliğim olduğu için bu yaz biraz güneşlenmemi tavsiye etti. Çok böyle ikilemdeyim. Güneşlenmek o açıdan istiyorum D vitamini açısından. Fakat lekelenmek istemiyorum çünkü güneş bende alerji yapıyor güneş kremi uygulamayınca. O yüzden bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Kullanacağım mı kullanmayacağım henüz emin değilim. Ama daha evvel kullanıp memnun olduğum bir ürün olduğu için Garnier'i söyleyebilirim. Ve indirimlerden önce bir kısmı daha önce aldığım, bir kısmı daha sonra aldığım bir alışveriş bu. Watsons ve Gratis karışık, parça parça elime geldikçe söyleyeceğim. Çoğu indirim alışverişi, indirimsiz aldıklarım da olmuş olabilir içinde. Şöyle toptan bir uygun fiyatlı ürünleri göstereyim istedim. Başlıyorum tek tek elime geldiği gibi. Bu Gratis'ten aldım. Bu sıralar bu desene taktım, çiçekli güllü. Ne kadardı bu? 18.90'dı. Şey olarak sevdim. Hem desenini sevdim hem de ambalajı bunun çok çok kalın değil. Güneş gözlüğüm için özellikle aldım. Normalde güneş, yani benim güneş gözlüğüm de bayağı büyük. Onun içine sığabileceği ambalajlar çok kalın oluyor. Çantada yer kaplıyor. Bu daha minnak, daha ince olduğu için hoşuma gitti. 18.90'da idare eder diye aldım. Bundan 3 paket aldım. Bu da indirimdeydi. Migren bantları benim işime yarıyor valla. Birçok, yani tamamen bir çözüm değil ama ilaçla beraber kullandığımda bir serinletiyor, bir rahatlık veriyor. Ben de hep görüyorsunuz bunu. 3 paket almıştım. İkisi bitti, bir tanesi kaldı. Çok üzgünüm. Şunlardan da 2 paket aldım. Manikit Keratin Glow. Çok seviyorum bunları. Ya ProNail ya bu ya da başka böyle markaların hepsini kullanıyorum. 3 aşağı 5 yukarıda hepsi aynı işi görüyor. Evde manikür yaptığım zaman benim tekrar manikür yaptırana kadar arada evde yaptığım zaman benim işimi görüyor. Bu da bu Watsons'dandı. Kart vizitlik. Şöyle jelatininden çıkartayım. Şöyle açılıyor. Kredi kartı da koyabilirsiniz. Kart vizit de koyabilirsiniz. Bu da gördüğünüz gibi mavi üstüne çiçek desenli kelebekleri falan var. Normalde 20 lira. İşte alışverişle birlikte aldığınızda kasada 10 liraya iniyordu. Bunu aldım.
Elime geldiği gibi devam ediyorum. Gratis'ten aldıklarım. Berry'nin bu asetonları, bu üstü fış fışlı şişelerden ekstra güçlü falan filan diyor. Bir tanesini bitirmek üzereyim. Koyu renk ojelerde oldukça başarılı ve böyle tırnağımı beyazlattığını falan hissettim. Güzel gözüktü. Yani hem güzel temizliyor hem temizledikten sonra tırnağınız böyle sarı sarı gözükmüyor. Bilmiyorum, bir hoşuma gitti. Onun için ikincisini de aldım. Bir de oldukça bereketli. Böyle fış fış olduğu için, böyle kendiniz boşaltmadığınız için oldukça uzun süre gitti. Bu da indirimdeydi. 3 liraya mı inmişti? 3.45'e mi inmişti? Öyle bir şeydi. Gratis'ten bu uzun zamandır istediğim Wet n Wild'ın Color Icon konuşamasaydım. Color söylemeyeceğim. Şu anda onu söylemeyeceğim. Gerek yok. Esasında bronzer diye geçen fakat bronzer olmayan bu seride galiba iki tane bronzer var. Bu aydınlatıcısı Reserve Your Cabana isimli şu aydınlatıcı. Şurayı da şey yaptım. Tırnağım geçti. Yumuşacık bir pudra yapısı var. Işıl ışıl olmayan, oradan gözükecek mi? Ki yansıması gözüküyor şurası. Işıl ışıl olmayan, çok çok güzel duran bir aydınlatıcı ve devasa bir boyutu var. Sanıyorum ben bunu çok seveceğim. Öyle düşünüyorum. Yine gratis'e devam ediyorum. Gerisi Watsons galiba. Evet, buraya kadar aldıklarım bunlar gratis. Bu gratislerde satılan bunların şampuanları falan da var. Husk markasının iki tane saç kremi maske gibi şu zırıltılarından aldım. İki tane de yağlarından aldım. Hepsi ayrı çeşit esasında. Bunların bir denemek istedim. Çünkü saçlarım, fark ettiniz mi bilmiyorum. Hem boyattım hem kestirdim bu arada. Kestirerek biraz daha toparladığımı düşünüyorum ama çok çok kötü durumdaydı. Çok haşır uşurdu. Biraz değişik bakımlara da yöneldim o açıdan. Bunları esasen şunları daha doğrusu tatile giderken yanımda taşıyabilmek için aldım. Bunlardan da yine birini tatile giderken saklayacağım. Yanımda büyük büyük kremler, böyle koca koca kavanozlar taşımak istemiyorum. Bunlar normalde 8.90, 5.35'e mi 4.35'e mi ne inmişti. Onun için de hemen almak istedim. Yine de gramaj olarak şunlar 50 gram falan, çünkü gramaj olarak hesapladığınızda esasen gayet pahalı bir ürün. Sadece 5 liraymış deyip hani insan bir çok alabiliyor. Ben ilk başta bir 4 tane falan aldım hepsini deneyeyim diye, sonra pıtır pıtır geri bıraktım. Bu neymiş? Keratinli olanını aldım. Saç işte kırıklara mırıklara falan diyor. Yumuşatıcı, derinleyici, derin bakım kremi. Konuşabildim. Bu da aynı şekilde yıpranmış saçlar için argan yağlı. Yağlarım neymiş? Kokonat, Hindistan cevizi yağı, bir de makademia yağı. Bunları aldım. Hepsini bulamadım zaten. Yağların özellikle çoğu bitmişti. Bunları da bir deneyeceğim. Dediğim gibi bunlar indirimdeydi.
Evet, bundan sonra aldıklarım hepsi Watsons'dan. Watsons'dan bir de bunun dışında normal deodorant aldım. Onu da anneme. Ben önce bana gelen ilanda bütün deodorantları %40 indirimde gördüm. Onun için gittim, koştum, aldım. Fakat sadece ilanda resmi olanlar falan indirimdeymiş. Nivea indirimde değilmiş. Onun için buna tam parasını verdim ama bu benim normalde de kullandığım, çok sevdiğim bir ürün. Onun için çok şey yapmadım. Hani indirimli almış olsaydım tabii hoşuma giderdi. Çok hafif, klasik bir Nivea kokusu var. Yazın bayıla bayıla kullanıyorum. Bir diğer aldığım ürün, tırnaklarım şu sıralar çok kötü durumda. Rimmel London'ın şeyini kullanıyordum, bazını. Bir tanesini bitirdim galiba, ondan elimde bir tane daha var ama daha sağlam, daha böyle beni mutlu edebilecek bir ürün belki bulurum diye. Bu da %30 indirimdeydi. Hard as Wraps, Hard as Nails. 60 saniyede bakım yapan, böyle tırnak güçlendirici, kırılmaları önleyici bir bakım solüsyonu. Deneyeceğim. Hiçbir bilgim yok. O da 20 küsür liraya falan inmişti, 30 küsürlerden. Son olarak yine %40 indirimle 13 liraya mı geldi? 16 liraya mı geldi? Tam emin değilim. Galiba 16 liraya indi. Color Tattoo'ların son çıkmış olan matlarını aldım. 3 tane var bildiğim kadarıyla. Vintage Plum, Creamy Beige ve Creme de Nude. Hiçbirini denemedim. Sadece parmakladım, swatchladım. Renklerini çok beğendim. Krem ürünlerin özellikle şeylerine bayılıyorum ben. Mat olanlarını çok çok severek kullanıyorum. Bunları da koleksiyonuma eklemiş oldum. Gratis ve Watsons alışverişim böyleydi. Yine şirketlerden gelen, iki şirketten gelmiş olan ürünlerle devam edeceğim ama bunları bu videoya özellikle eklemek istedim. Çünkü bu videoda gördüğünüz her ürünü Gratis ve Watsons'larda bulabilirsiniz diye. Şöyle Sleek markasının ürünlerini sadece Gratis'lerde şu anda bulabiliyorsunuz. Gratis'in getirdiği bir marka. Hepimizin de bildiği ve merak ettiği bir marka. Bu da şahane aydınlatıcı paleti. Ambalajı da çok şık. Biraz parmak izi kalıyor ama olsun. Aydınlatıcı renkleri bir kere çok değişik. İçinde bir tane kremi var. 3 tane de toz aydınlatıcısı var. Şöyle tekrar göstereyim. Çok güzeller. Bu benim zaten almak istediğim bir paletti. Onun dışında da Meet Matte. Bende bu rujlardan yoktu. Meet Matte'i nereden uydurdum? Meet Matte The Balm'ın galiba. Matte Me. Bendeki rengi Velvet Sleeper. Çok güzel bir gül kurusu. Bunu elime de sürmek istemiyorum aslında ama. Çünkü biliyor musunuz bunlar çıkmıyor. Çok güzel matlaşıyor ve kurutmuyor dudakları. Şöyle şahane bir gül kurusu.
Sleek'in ürünleri ve son olarak da Pastel'in ürünlerine geçiyorum. Pastel'den de çok güzel bir paket aldım. Ben pastel ojelerini gerçekten severek kullanıyorum. Hatta Snapchat'te bu ojeler geldikten sonra kendi elimdeki pastel oje koleksiyonunu da paylaştım. Bu da evvelden kullanıp bitirdiğim bir renkti mesela. Bunun bu kadar pembe olarak gözükmesine bakmayın. Bu böyle daha transparan, daha böyle çok nude, doğal duran bir pembe. Onun için seviyorum. 54 numara. Kırmızı oje 28 numara. Nar çiçeğimsi kırmızı. Şuna bayıldım. Bende de çok benzeri varmış. 230 numara. Şöyle kahvemsi bir gül kurusu. İçinde minnak ışıltıları var ama çok belli olmuyor. İki tane de Nude serisinden oje var. Bendeki 5 ya da 6 tane de kendi almış olduğum var. Bunlar sanırım yeni renkler. Şu göremiyorsunuz. Şöyle gösterirsem, bu arada ışık da değişik duruyor. Şu böyle daha sütlü kahvemsi, daha tatlı bir renk bu. Nasıl diyeyim? Renk anlatmada da o kadar başarılıyım ki. Daha koyuca bir renk olan, daha kahveye yakın bir renk olan bu rengin adı Suede. Bu da tırnaklarda daha şeffaf, daha böyle temiz bir görüntü veren Mocha. Bunu iki kere kullandım. Çok beğendim. Profession serisinden Liquid Concealer. Bunun rengi pek uymadı bana. 104 numara ten. Göz altına uygulamak için oldukça koyu. Yapısı fena değil gibi ama tabii uzun süre kullanamadığım için bir yorum yapamayacağım. Deneyeceğim. Çok merak ettiğim için hemen bunu denedim. Waterproof Volume Mascara Color serisinden renkli bunlar. Bir sürü rengi var. Mavisi, moru falan. Bendeki yeşil. Ben bunu şey olarak kullandım. Bir kat sürdüm. Üstüne biraz da siyah sürdüm. O zaman çok güzel bir görüntü elde ettim. Alttan biraz yeşiller çıktı. Sırayla gidiyorum. Ne kaldı, ne kaldı? Yeni çıkmış ürünlerinden biri Lip and Cheek, hem yanaklarda hem dudakta kullanılan bir ürün. Bendeki mat olanı 3 rengi var bunun. Bir bronzu var, bir ışıltılı şeftalimsi gibi bir renk var. Bir de bu mat olanı 415 numara. Bendeki mat olanı swatch yapıp dağıttığım zaman elimde çok güzel durdu ama yanakta ve dudakta nasıl duracak emin değilim. Yanakta güzel olabilir ama özellikle bu mat olanı dudakta biraz koyu böyle tebeşirimsi durabilir gibi geliyor. Ama dediğim gibi denemeden bir şey diyemeyeceğim. Son olarak da size bir takım cicilerden bahsedeceğim. Şöyle elime alayım bunları ayrıca devirmeden. İki tanesi Pastel'in Day Long Lip Color'larından biri 19 numara ki ben de daha evvel görmüşsünüzdür. Özellikle kışın çok kullandığım bir ruj ve şu elimdekine de benziyor. Bunun biraz daha açığı. Böyle gül kurusu bir renk. Onu açmıyorum o yüzden elimde olduğu için. Bu diğeri de benim aradığım, videolarımda söylediğim 15 numara. 15 ve 20'yi arıyordum. 15 bana gelmiş oldu. 20'yi de bu şekilde bulurum diyorum. Yani tekrar piyasaya çıktıklarına göre ben piyasadan kalktıklarını düşünmüştüm. Şahane bir Sütlü kahve, bayıldım bayıldım. İşte 15 numarası da bu. Yukarıdaki şu. Çok severek kullanacağım. Bunların yapılarına zaten bayılıyorum. Ve Pastel'in yeni çıkarmış olduğu minik sevimli çantaya atıp çıkmalık Nude serisinden farlar. Bana gelenlerden biri Golden Champagne. Bu altın rengi, açık bir altın rengi. Peach, şeftali rengi. Oradan rengi belli oluyor diye swatchlamıyorum. Ama blogumda görebilirsiniz yakında. Bir de nude, bu da bir nude, <laughs> noir rengi. Numarası var mı ayrıca? 84 numara. Bu da bir mürdüm patlıcan moru gibi bir renk. Yapıları çok güzel, oldukça rahat sürülüyorlar, rahat dağılıyorlar. Fakat ben bir hata yaptım. Bunları bazsız kullanmayın. Ben çok memnun olmadım ama kullanayım da bitsin dediğim bir baz kullandım altına. Catrice'in Türkiye'de galiba yok, böyle kavanoz içinde olan bir bazı. İkisi bir arada çok başarılı olmadı. Bunları tekrar kuvvetli bir bazla da deneyip kullanacağım. Ama bu sıcaklarda kötü bir bazla ben kötü bir sonuç elde ettim. Yani altta çok kremsi bir şey olduğu için böyle yayıldılar. Bir kendi hallerine kullanacağım. Bir de daha kuvvetli bir bazla deneyeceğim. Ve son olarak dün sürdüm bu ruju. Bu Pastel'in düzenlemiş olduğu yarışmanın kazanan rengi Marsilya isimli ruj. Mat serisinden şurada görmüş olduğunuz harika bir pembe. Bayılarak kullanacağımı düşünüyorum. Hafif gül kurusu, böyle canlı, çok güzel bir renk. Kendime de yakıştırdım. Severek kullanacağım pasteli de bu güzel ciciler için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi pastel ürünlerini de gratislerde de Watsons'larda da bulabilirsiniz. Ayrıca sürpriz, Taksim'e pastel dükkan açıyor. Ben de uzun zamandır düşünüyordum. Kioskları bile yok. İşte şeylerde çok zor bulunuyor. Watsons'larda, gratislerde. Bir an evvel dükkan açsınlar diye bekliyordum. Pastelin de dükkanı olacak yakında. Çünkü internetten bile her zaman istediğimiz gibi alışveriş yapamıyoruz. Biraz insan mıncıklamak istiyor. O yüzden mağazalarını dört gözle bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bana yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.